İyi akşamlar abi. Sezonun ilk resmi maçını oynadık. Galibiyetle ayrıldık. Tur için yeter.
Evet.
Ama Lille için yeter mi? Orayı konuşmamız lazım.
Ya bence ilk maç olması, yani takımın daha belki yüzde otuz kırkının değişecek olması, onları düşündüğümüzde çok iyi bir sonuç. Yani Lille için de yeter olduğunu düşünüyorum ama tabii Lille'i bilmiyoruz. Lille'in bu sene şeyini bilmiyoruz, nasıl bir takım olduğunu.
Haklısın. Yani işte bugünkü e, kadro ve bugünkü ama bugünkü kadronun ve bugünkü oyunun e, değişeceğini düşündüğümüzde e, Lille e, diş geçirebileceğimizi düşünüyorum.
Evet, evet. Kesinlikle. Yani bir kere bir Lugano gibi bir takımdan üç yemez. Hiçbir takımın yememesi lazım.
Evet. Çünkü e, şeye pas atmak için söyledim yani.
Evet, evet. Hı hı.
Nerede e, Lille yeter mi diye söylememin sebebi yani bir takım eksikler vardı bugün oyunda. Özellikle mesela benim en çok eleştireceğim şey basit top hataları, bir de gereksiz zorlamalar mesela. Yani iki tane golü de basit top kayıplarından yedik mesela son gol. Mert'in orada gereksizlik. Kolay kolayı seçmemek. E, gol yemesek de maç içerisinde çok fazla kolayı seçmemekten kaynaklı e, top kayıpları yaptık. Bunları düzeltmemiz gereken şeyler. Sen ne dersin? Başka düzeltmemiz gereken şeyler neler var?
Ya özellikle ben şeye dikkat çekeceğim. Sahanın zemini çok kötüydü. Bu ilk on beş yirmi dakika, yani sen de görmüşsündür, çok anormal top kayıpları yaptık.
Evet.
Yani Fred, yani belki kariyerinde bu kadar top kaybı yapmamış bir oyuncu. Yani zemin çok kötüydü.
Evet.
İlk golde işte Dzeko ceza sahasında topu hakimiyeti altına alıyor, ayağa kayıp düşüyor. Yani zemin bence çok etkili oldu. İşte zemine alışana kadar bir süre geçti tabii. Bence en büyük şey merkezde top kaybetmemiz bir de. Bizim en böyle kritik, e, noktada top kaybetmemiz çok etkili oldu. Rakip takım tabii, evet.
Zeminle ilgili ben de bir şey söyleyeyim abi. Ee, şöyle e, şimdi Lugano kendi sahasında oynamadı.
Hı.
Neden? Basın tribünü ve e, stadının seyirci kapasitesinden dolayı işte Şampiyonlar Ligi önermesi olsa Şampiyonlar Ligi organizasyonuna müsait olmadığından dolayı. Peki Ligi organizasyonunda neden suni çam, e, çime müsaade edildi? Ben onu anlamadım. E, yani sonuçta bu da Şampiyonlar Ligi önermesi.
Hı.
İsviçre'de başka stat mı yok yani çim olan? Garip.
Evet, evet. Yani o çok kötüydü. Yani, yani zeminin bence bu kadar top kaybını ben zemine bağlıyorum. Ha bizim futbolcular da senin dediğin gibi çok zorlama, özellikle Krunic, e, çok zorlama şeyler yaptı.
Yani topun topun hızını
Yani bilmiyorum ama günün sonunda Fenerbahçe kazandı ya. Biz oraya bakalım yani.
Doğru, doğru. İste, istediğimizi istediğimizi aldık yani doğru. Yani sonuçta şeyi de haklısın abi.
Evet, evet, evet.
Sahayı göz önünde bulundurmamız lazım. Çünkü hız kalitesini etkiliyor. Daha yavaş gidiyor top vesaire.
Tabii, tabii. Ya bir de şey yapamıyorlar, pas veremiyorlar, ayakta duramıyorlar.
Ama
Yani o ilk yirmi dakika kaç tane top kaybettiler ya? Osayi kaybetti ilk topta. Yani ilk golün başlangıcında. Ondan sonra geliştiğinde Dzeko kaybetti topu.
Evet.
Fred'in kaç tane top kaybı var? Yani bu kesinlikle ben saha zeminine yoruyorum ki yirminci dakikadan sonra artık yani bunda tabii şeyin de etkisi var.
Doğru.
Sahaya, zemine alışma, biraz daha presli e, gitmelerinin de etkisi oldu. Yani çok daha e, hakim oynadı Fenerbahçe. Tabii e, işte dört üç üç oynadı ilk yarı. E, bu Fenerbahçe'nin bizim geçen senelerde seyrettiğimiz e, Fenerbahçe değil tabii. E, defansta kabul ediyor topu.
Evet.
Yani e, rakibi üzerine çekiyor. Hızlı çıkmaya çalışıyor. Yani bugün o hızlı çıkışları yapamadı. Yaptığı noktada işte ya Krunic topu ezdi ya e, Kent e, topu ezdi. Yani çıkaramadı. İleride bir müddet top tutamadı. Tabii bence maçın yıldızı, bilmiyorum senin düşüncen ne? Tadic. Yani maçı koparan adam Tadic yani.
Tabii. Haklısın, haklısın. Haklısın. Ee, şey ben hocanın biraz fazla e, dayandığını e, e, Krunic'le Kent kötüydü ikisi de.
Evet.
Yani geç ki verim vermeyen oyuncu. Hocanın görmek istemesi, onların tecrübelerine e, inanmasını normal karşılıyorum. E, yani sonuçta bu maçı da bir hazırlık maçı olarak
Kesinlikle hoca bence öyle değerlendirdi.
değerlendirmek.
Bir hazırlık maçı gözüyle baktı buna. Evet, haklısın orada.
Evet.
Hı hı.
Biraz fazla de, e, şey oldu. Ben hani başlarken Krunic'in yerine İsmail hem tempo kazanmak için şey hatırlar mısın abi?
Hı
Olympiakos maçında da kötü bir girmiştik. E, Ferdi İsmail hamlesiyle hemen tempomuz yukarı çıkmıştı. Ben öyle düşündüm. E, tempoyu arttırmak için özellikle İsmail'i orta sahada düşünür diye düşündüm.
hı. Hı
Ama dediğim gibi hoca büyük ihtimalle işte de, de, yani on dört yabancıya da çıktı ya. Yani büyük ihtimalle acaba kimi değerlendirebilirim? Crespo'yu zaten düşünmüyor. E, altı numara oyuncu olarak kimi de Krunic'ten verim alabilir miyim diye bakmak istediğini düşünüyorum. O yüzden tahmin ettiğini düşünüyorum. Yoksa tahmin edecek gibi performans göstermedi. Keza Kent de öyle. Zaten bunlar olmayacak. Yani e, ilerleyen haftalarda e, maksimum olacak. Kent'in olduğu bölgede, e, Krunic'in olduğu bölgede İsmail olacak veya daha altı numara alınırsa o olacak.
hı.
Kesinlikle bir altı numara eklemesi de yapılması lazım yalnız. Onu söyleyeyim. Ne? Diğer
Kesinlikle. Özellikle işte Fred de orada tek başına. Yani Fred'i de bozuyor. Oradaki altı numaradaki e, ilk kötü oynayınca Fred'i de bozuyor.
Tabii, tabii.
E, geçen sene biz e, en büyük sıkıntılarımızdan biri işte Fred'i yedekleyememek. Fred kart cezalısı olduğunda, sakat olduğu haftalarda en büyük sıkıntıları yaşadık.
Evet.
Yani orta sahayı güçlendirmemiz gerekiyor. Bence Santfor'dan bile daha önemli ki Santfor da alınacak galiba.
En-Nesyri
Santrafor alındı zaten. En-Nesyri bitti.
Bitti değil mi?
Yani yarın yarın İstanbul'da olacak.
İstanbul'a
Yani e, o Lille maçında e, e, Nesyri'li kadromuzu sahaya çıkarız ama Dzeko da kolay kolay şey olmayacak gibi gözüküyor.
Hı hı hı.
E, yani e, formaya vermeyecek bugün Dzeko.
Ya Dzeko verir bence yani çünkü bu olgunlukta işte yaşı da var.
Yani
Ee, bence iyi bir ikinci e, adam olacaktır o bölgenin.
tabii tabii yani zaten hoca şöyle söyleyeyim, hocanın e, yani e, ilk tespiti Fenerbahçe ile ilgili
Hı hı.
maçtan hareketle başka konulara da giriyoruz.
Hı hı.
Konuşamadık kadro planlaması ve yapılacak hamleleri.
Evet evet. Dün yarım kaldı. Evet.
E, Mourinho'nun ilk tespiti şey olmuş Fenerbahçe ile ilgili. Hücum hattının hızlanması gerekiyor demiş. Ben de buna çok katılıyorum.
Evet.
Bazen konuşuyorduk biz. Yani şey e, geçen seneki hücum hattımız e, solda Tadic, sağda İrfan Can, e, Szymański, Dzeko.
Hı hı.
Zaten Dzeko iyi bir pivot santrafor ama hızlı. E, iki kanat forvetlerimiz de orta saha tandanslı. Ayakları temiz oyuncular. Bir tane delici bir adam olması bir tanesinde. E, bir de forvetteki oyuncunun daha hızlı olması lazım. Çünkü şöyle bir, yani Mourinho'nun da sistemini düşünürsek hızlı, eğer hızlı bir şekilde ileri çıkacaksak, topu rakibe vereceksek, e, alan daraltıp kaptığımız toplarla kaleye ineceksek, hakim olmayacaksak hocanın En-Nesyri gibi forveti istemesini normal karşılıyorum.
Hı.
Kanatlardan bir tanesinde de işte Maxim'i transfer ettik. O tarzda bir kanat forvetin olmasını doğru buluyorum. Geçen seneki kadromuzda bile eksik. Hele bu sistemle oynayacaksak daha da hızlı oyuncular önemli.
Tabii tabii. Yani özellikle işte Mourinho'nun sen de söylediğin gibi hızlı oyunu seviyor. Daha doğrusu çabuk oyunu seviyor.
Evet.
Ki bence Fenerbahçe'nin de yıllardan beri yapamadığı, eksik olduğu nokta oydu.
Evet.
Bu e, kadro yapılanmasıyla bence onu da e, giderecek. Özellikle işte Fred'in yanına iyi bir altı numara alındığını düşün. Yani bugün işte Çağlar'ı e, hep ileride gördük. Yani rakip takımın hep ortalarda şeyde yani çok bence bugünkü oyunun kurgusu da çok iyiydi.
Çağlar'ı çok istemiş. Yani hoca e, iki oyuncuyu e, çok istemiş hocam. E, birincisi e, Nesyri, bir tanesi Çağlar.
Hı hı. Hı.
İstemiş yani. Çağlar'ı kesin bitirin demiş. Forvet'te de birinci tercihim e, En-Nesyri demiş. Yani isim olarak en çok yani profil tabii hoca e, yönetime profil anlamında oyuncu söylüyor. Böyle böyle oyun oynamak isteyen bu profilde.
Evet, evet, evet.
Ama isim olarak direkt iki kişi şey e, yani iki ismi çok önemsemiş.
Hı.
Çağlar'la şey e, En-Nesyri.
Bence çok iyi ya. Bugün Osayi çok iyiydi. Yani diğer şeylere bakacak olursak.
Evet. Ama Mert Mert'i çok e, Beğeniyormuş hoca Mert Müldür'ü. Keza oyuna attı Mert Müldür'ü.
Yani evet, Mert Müldür hakikaten şimdi Osayi'yi nasıl kesecek Mert Müldür?
Ama hata yaptı.
Tamam iyi topçu ama Osayi hakikaten yani hep üzerine koya koya gidiyor.
Bir de, bir de Tadiç'le aynı kanatta oynayacak.
Oosterwolde
Hani abi onu düşün.
evet.
Çok daha e, ileri gider bence.
Evet, evet.
Ha, şeyle oynamak. Yani Osayi'nin formunu ileri çıkartır diye düşünüyorum Tadiç'le oynamak.
Kesinlikle ya. Bugün yani o verkaçlarda, alverlerde yani farkı yarattılar hemen. Şeye ne diyorsun Burak?
Evet.
Oosterwolde, Ferdi kim oynar? Yani Oosterwolde süperdi bugün.
Vallahi yani süperdir ama ben bir şey söyleyeyim mi? Ben Oosterwolde'yi abi sol stopere daha çok beğeniyorum biliyor musun?
Hı.
Ben Os Oosterwolde yani e, yani şöyle sol stoperi yani sol e, beki yedeklesin. E, sol stoperi de yedeklesin abi. Yani öyle hani o şekilde olsun. Ferdi abi ben ben benim için Ferdi çok başka bir seviye oyuncu. Adam girdi oyuna tempo kattı hemen gol attı.
Ya işte Ferdi acaba başka bir yerde değerlendirilebilir mi? Ama sol kanat diyoruz. Şimdi işte Maxim, Maximan mı? Maxiban e, oraya geldi.
Aha.
Yani Oosterwolde de bence vazgeçilecek bir oyuncu değil yani. Belki hoca zaman zaman üç beş ikiyi deneyebilir. Yani hem
Ee, şey doğrusunu söylemek gerekirse abi şöyle bir şey var. Ee, uzun yani lig. Yani bir altmış maç oynayacağız abi.
evet, evet, evet.
altmış maçı göreceğiz. Yani ana rota, ana rotasyonun o parçası olacak Ferdi. E, Oosterwolde çok istifade edebileceğimiz bir oyuncu olacak. Hem sol sol stoperde istifade edebileceğimiz bir oyuncu olacak hem sol bekte. Yapacak bir şey yok abi. Zaten e, derinlikli kadro kurmamız lazım. Geçen sene bunun sıkıntısını yaşadık.
Tabii tabii. Kesinlikle.
Yani
İnşallah yani şimdi Oosterwolde'nin bu formunu görüp de Ferdi
yayınımıza gelenler var. İyi akşamlar diliyor. Biz de onlara iyi akşamlar diyelim.
iyi akşamlar evet. İnşallah Ferdi'yi göndermezler yani Oosterwolde nasılsa formda diye. Yani bir de o sıkıntı olabilir yani.
Ben yani kesinlikle ben yani doğrusunu söylemek gerekirse kırk ve kırkın üzerindeki hiçbir rakama Ferdi'yi yollamam.
Hı hı.
Ee, yani bence para verseler de yollamam. Fenerbahçe'nin şampiyonluğa ihtiyacı var. Ee, bu sene.
Tabii tabii.
Artık tahammülümüz yok yani şampiyonluksuz bir sene daha. Ferdi de bu konuda çok zorluk çıkartacak bir oyuncu olduğunu düşünmüyorum. Fenerbahçe'yi çok e, seviyor. Aidiyet duygusu yüksek. Mesela Ferdi'nin yerinde bu sene Şampiyonlar Ligi'ne kalmış bir Fenerbahçe'de oynar bir sene daha. Sonuçta Ferdi yirmi yedi yirmi sekiz yaşında anca var. yirmi yedi galiba Ferdi. Yani üstünde değil.
Yok ya Ferdi genç ya.
yirmi yani
Ferdi yirmi dört yaşında zannedersen.
yirmi dört yirmi beş yani o yirmi şöyle demeye çalışıyorum.
Evet.
Avrupa'da üst düzey transfer oluyor yirmi yedi yirmi sekiz yaşına kadar. Hani büyük paralarla transfer oluyor ya.
Evet evet evet.
Ee, o yüzden zamanı var Ferdi'nin.
Hı hı hı.
Ben olsam Avrupa'da Mourinho'lu, Mourinho ile e, futbolumu daha da çok geliştiririm.
Hı.
Avrupa'da Fenerbahçe'de de Şampiyonlar Ligi'nde seviyesinde e, kendini gösterir. Direkt Real Madrid falan yaparım yani. Hani şimdi Real Madrid'le ismi geçmiyor. Barcelona'nın ismi geçmiyor. Manchester City'yle ismi geçmiyor. Ben oralarda bile oynayacak oynayacak oyuncu olduğunu düşünüyorum. Yani hem yetenek anlamında hem tempo anlamında.
Kesinlikle, kesinlikle, kesin.
Mesela Guardiola'nın ben Guardiola'nın seveceği bir oyuncu olduğunu düşünüyorum mesela şeyi. Çok iyi oyuncuları var Guardiola'nın ama yani ayağı temiz, sonra işte tempolu oyuncu.
Evet, evet.
Seviyor ya Guardiola'yı, tempo ve ayağı temizlik. Yani
Ya işte Ferdi'nin dediğin gibi bir şampiyonluk görüp öyle gitmesi hem Fenerbahçe'ye çok şey katar, kendisine de çok şey katar.
evet.
Yani ben çok heyecanlanıyorum ya Burak. Yani şimdi şeyi düşündükçe Lille'i geçtikten sonra bence gruplara kalırız diye düşünüyorum.
Ben de. Çünkü Lille'den daha kolay bir takım gelecek şeyde.
Çünkü evet, daha kolay bir takım gelecek. O zamana kadar evet,
Lille'den en azından zor bir takım gelmeyecek. O kesin. Yani Lille'den daha zor bir takım gelmeyecek. E, hatta daha da kolay bir takım geleceğini düşünüyorum ben. Ama yine gittik en zorunu seçtik abi. Ya böyle bir şey olmaz. <laughs> Ben Lille gelmesin istedim bir tek.
evet, evet. Hı.
Ama yapacak bir şey yok. Şampiyonlar Ligi'nde kalacaksın zaten. Böyle bir, bir tane yani üç turdan bir tanesinde böyle bir kendi ayarında kendinden belki biraz daha işte güçlü neyse o şekilde bir e, takımla eşleşeceksin. E, ikinci maç Kadıköy'deymiş. Lille eşleşmesinde de. Bu da bir avantaj olduğunu düşünüyorum.
Hı hı.
Orada e,
Bence de büyük bir avantaj.
böyle bir iyi bir skora dönersek içeride taraftar desteğiyle.
Hı.
Lille eledik mi ben de aynı şekilde abi. Ben Lille elediğimizde yani e, Şampiyonlar Ligi'nde olacağımızı düşünüyorum. Çok özledik abi Şampiyonlar Ligi müziğini Kadıköy'de.
Tabii tabii. Ya Şampiyonlar Ligi'ne de kalırsak, yani gruplara kalırsak bence Fenerbahçe bu sene yani her noktada hem ligde hem Şampiyonlar Ligi'nde çok yani tahmin edemeyeceğimiz yerlere gidebilir.
Şöyle e, Şampiyonlar Ligi gelecek Lille'de de mesela altı numara mevkisine çok iyi bir oyuncu eklemesi yapılabilir. Mesela Kovacic ve Kante ne dersin abi?
Yani süper olur ya. Bir de Teixeira mi diyorlar?
Evet.
Ee, Corinthians'tan.
Bu kanat forvet galiba.
Ha, Corinthians'tan.
Corinthians.
Yani o çocuğu da mesela alabilirlerse e, zannedersem on sekiz milyon euro bir pazarlık yapılıyor. E, yüksek bir rakam gibi.
Corinthians'ın şeyi var abi. E, e, ekonomik problemi var. E, el koyulmuş galiba gelirlerine, bir sıkıntısı, sıkıntıları var.
Evet. Hı hı.
Yani fırsat transferi olabilir.
Ya on dokuz yaşında yani kesinlikle fırsat transferi.
Yatırım.
E şimdi düşün nerelere geldi Fenerbahçe yani bu şekilde futbolcu. Bir de artık çekim merkezi oldu. Mourinho ile beraber bu daha da arttı.
Aynen.
Yani insanlar işte Sev- Sevilla'nın en iyi futbolcusunu alıyorsun.
Zaten gelenler
Ya adam buraya gelmek istiyor yani.
evet zaten bir de kaç senedir oyuncu satıyoruz. Bu sene hariç, bu sene biraz istisnai bir durum. Çünkü şampiyon olmak gerekiyor.
Evet,
E, e, oyuncuları parlatıyorsun işte yani Arda Güler'i yolladın Real Madrid'e, Elif Elmas'ı yolladın İtalya'ya.
evet.
E, ondan sonra Vedat Muriç'i yolladın. Yani e, oyuncular için cazibe merkezi bir de Mourinho olması da onu arttırdı.
Tabii tabii.
Böyle bir oyuncu da almak şey olabilir. Yani e, bunu satarız belki aldık on sekize belki bir sene sonra kırka elliye satacağız yani.
Ya işte Mourinho'yu aldık da belki dün söyledim mi bilmiyorum ya da söyleyecektim.
Ekonomik olarak.
Mourinho'nun bize dezavantajı var.
Nedir o?
Niye dezavantajı var dersen, şimdi e, özellikle Türkiye Ligi'nde e, bütün takımlar Fenerbahçe'ye bileniyordu.
Oyun tarzı. Hı hı.
Şimdi ekstra bilenecek. Yani Mourinho'yu yenmek için. Bir Fenerbahçe'yi yenmek için, bir de Mourinho'yu yenmek için. Ya bu
Oyun tarzı oyun tarzı dezavantaj, eee, oluşturur mu? Topu çok fazla rakibe vermek filan.
yani işte o şeye bağlı ya. Ee, hızlı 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 çıkışlara bağlı.
Türkiye Ligi'nde başka bir oyun planıyla
Yani çok onu şu anda ben Türkiye Ligi'nde tabii bilmiyoruz şu andaki takımların yapılanması, e, diğer e, rakiplerimizin. Yani bize rakip olabilecekler mi e, bilmiyorum ama eğer iyi kapanırsa, ki bugün onu yapamadı. Yani kapandı ama üç tane gol yedik. Yani üç tane gol yememesi gerekiyor. Bir kere pozisyon vermemesi gerekiyor. Ben geçen seneki maçlarda da zaman zaman hatırlarsan İsmail Kartal bir sıfır öne geçtiğimizde hemen takımı rolantiye alıyordu. Geriye çekiyordu. Yani geriye çektiğinde takıma pozisyon vermemen gerekiyor. Yani o şekilde, ama pozisyon üstüne pozisyon yiyorduk biz. Yani burada tabii öyle olacağını zannetmiyorum. Bugünkü durumun da istisnai olduğunu ben e, düşünüyorum. Çünkü zeminin durumu, işte Fred'in yanında, tabii Fred'in yanında Krunic gibi uyum sağlayamayacağı, sağlayamadığı bir e, partner diyelim.
Ağır ağır idmanlar. Oyuncu.
Ha, yani hep bunları düşündüğünde bir de ceza sahası içinde çok topa vurduruyorlar. Yani, yani bu kadar olmaması gerekiyor.
Evet.
Yani bugünün istisna olduğunu düşünüyorum ben yani.
Yani bu, eee, şeyle
Ama o dediğin gibi bir negatiftir, e, olumsuz yandır.
Evet, evet.
Şimdi insanlar o olumsuz yanın üzerine gidecektir. Ha, ben Mourinho'nun bunu da e, çözeceğini düşünüyorum.
Hı hı.
Yani çünkü
Eee, doğru, doğru. Ben hocaya güveniyorum zaten. Yani işte sahadaki o, eee, takımımız ideal on bir değil.
evet evet.
Eee, suni çim. Eee, sezon başı çok fazla, eee, ağır idmanlar yapıldı.
Hı,
Bunları topladığımızda çok kaliteli o futbol beklemiyoruz. Sen Lugano'yu iki maçta da yen, turunu geç.
tabii, tabii.
Yani her geçen gün üstüne koy.
Ya
Eee, hem oyun kalitesi anlamında üstüne koy hem ideal on birine doğru yürü. Eee, ben
bugün galibiyetle başlamamız önemliydi ya. Yani bence evet.
ben benim için Lille, Lille maçı sezon, sezonun Lille eşleşmesi sezonun en önemli maçları oldu. Şampiyonaya gir, girmeyi çok önemsiyorum abi.
Evet.
Yani gelir, gelir açısından ondan sonracığıma bir de şey de arttı.
Tabii tabii.
Eee, sekiz tane maç oynayacaksın. Format değişti yani. Daha fazla yayın hakkı demek filan.
Hı.
Eee, maç bilet satacaksın filan. Gelir açısından çok kıymetli. Şey açısından ya Mourinho'lu Fenerbahçe Şampiyonlar Ligi'ne yakışır abi.
Ya bir de moral açısından yani şimdi Mourinho'yu bütün dünya tanıyor. Dün de konuştuk.
Evet.
Yani dünyanın en iyi işte on teknik direktöründen biri senin söylediğin gibi gelmiş geçmiş.
Evet.
Şimdi onu bütün dünya takip edecek Fenerbahçe'yi. Bu Fenerbahçe için inanılmaz bir e, reklam.
Evet.
İnanılmaz ya. Bunu parayla pulla yapamazsın.
Kesinlikle. İnşallah öyle olur.
Hı.
Ee, ben son olarak şöyle söyleyeyim. Hani turu geçtiğimizi düşünüyorum. Bir problem yok. Ee, futbol kalitesinde bir takım eksikler vardı ama söylediğimiz gibi yani sahanın durumu, o sezon başı oyuncu ideal on birimiz değil.
Hı.
O yüzden kafayı takmaya gerek yok. Ee, şey, önümüzdeki hafta tekrar görüşmek üzere diyelim. Senin başka ekleyeceğin bir şey var mı abi?
Tekrar görüşelim ya. Benim ekleyeceğim de seninle aynı hemen hemen e, temennilerim. Biz hakikaten bu takımı artık eleyeceğiz. Lille maçına bakacağız. Yani Lille maçında da ben e, inşallah bu yeni gelen transferler de çabuk takıma adapte olurlar.
Evet.
E, Lille'i de ben eleyeceğimize inanıyorum.
Evet. Ben de yani e, Lille eleyeceğimiz ve ondan sonraki şeyin daha kolay olacağı için e, şey yani Şampiyonlar Ligi'ne gireceğimizi düşünüyorum.
Hı.
En kritik maçlara çıkacağız. Umarım e, şey yani darbeye bağlı sakatlığı varmış Maxim'in. E, çünkü şey yani
Hı. Onu riske etmemek için herhalde oynatmamışlar. Yani çok da ciddi değil.
evet evet.
Hı hı.
Kadıköy'deki maçta süre alacağını düşünüyorum abi. Hani darbeye bağlı sakatlık yani dört beş güne toparlayacak bir şey.
Evet, evet, evet.
Yani darbenin boyutunu bilmiyorum. Yani kemik ödemi falan oluşmamışsa eğer e, yani basit bir ödemse darbeye bağlı Kadıköy'de oynayacaktır. O da takıma alışır.
Ya Kadıköy'de zaten zemin olsun farklı olacak. Seyircinin desteği. Yani çok daha farklı bir sonuç alırız.
Evet, evet.
O maçı da tam bir hazırlık maçı gibi geçirebilir Mourinho.
Yani büyük ihtimalle. Büyük ihtimalle öyle olacak.
Evet, evet.
Ee, neyse abi iyi akşamlar diliyoruz.
İyi akşamlar.
Ee, dün, dün, dün için de
Sezonun ilk maçı bizim için çok iyi geçti.
evet evet.
Hakikaten e, anlamlı bir galibiyetti.
Evet.
İnşallah bu açılış olur. E, devamında hep galibiyet gelir.
İnşallah, inşallah, inşallah.
Onu diliyorum ben de. Hı hı.
Hayırlı akşamlar herkese. Görüşmek üzere.
İyi akşamlar izleyenlere iyi akşamlar.